Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem sevmediğiniz birini uzaklaştırmak için yapılan bir işlemdir. Eğer ki yanınızda olmasını istemiyorsanız bu kişinin uzaklaştırmak için bu işlemi yaptığımızda yirmi yirmi beş günlük bir süreçte bu kişi sizden uzaklaşacaktır. Sadece uzaklaşmasını istediğiniz kişinin adını, doğum tarihini ve anne ismini nokta koyduğum yerlere yazın ve bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın. Dediğim gibi yirmi günlük süreçte etkisini göreceksinizdir. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Eşinizden boşanmak istemiyorsanız boşanma büyüsünü yapabiliriz. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizde yüksek bir yerde saklayın. yirmi yirmi beş gün içinde eşiniz size yakınlık gösterecektir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.